Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Sarı lacivertliler Eintracht Frankfurt müsabakası öncesi son antrenmana an itibariyle başlıyorlar. Şimdi ben e, çekileceğim ve kameraman arkadaşım Taşkın Taşkıran görüntüleri seyircilerimizle buluşturacak. Kısa bir maç önü e, toplantısı yaptı Vitor Pereira alışılageldiği gibi ve e, Fenerbahçe belki bir saatten biraz uzun sürecek e, antrenmanına başladı ve tabii ki antrenman ısınma çalışmasıyla başladı. Ee, önce eksiklerden bahsedelim isterseniz. Şu an halihazırda e, sakatlığı bulunan Altay Bayındır var sadece. Onu söyleyelim. Yani şu açıdan Altay Bayındır sakatlığı nedeniyle onun tedavisi devam ediyor. İki isim var. Enner Valencia ve Mert Hakan Yandaş. Bu oyuncuların, yani Mert Hakan Yandaş'ın e, geçtiğimiz hafta bir ağrısı nedeniyle tedbir amaçlı birkaç antrenmana katılmamıştı. O şimdi bireysel çalışmalarını e, sürdürecek, saha çalışmalarını sürdürecek. Şu an e, biraz uzak geldim, bilmiyorum, göremiyorum ama o da birazdan sahaya çıkacak ve Mert Hakan saha çalışmaları yapacak, e, düz koşu yapacak. Enner Valencia'nın da e, saha çalışmalarına başladığını söyleyelim. Hatta topla çalışmalara yavaş yavaş başladığını söyleyelim. Ve beklentimizde e, Eintracht Frankfurt maçında bu iki oyuncunun da, Enner Valencia'nın da Mert Hakan'ın da olmayacağı yönünde. Çok kısa bir süre kaldı. Şu an takımla ikisi de çalışmadı. Ancak e, lig Fenerbahçe için tabii ki çok daha fazla önem taşıyor an itibariyle. E, Gaziantep deplasmanına e, ikisinin de götürülme ihtimali var. Bakılacak tabii ki. Henüz pazartesi gününe uzun bir süre var. E, riske edilirler mi? Belki kısa bir süre alırlar. Beşiktaş derbisine asıl amaç bu iki oyuncuyu, Mert Hakan Yandaş'ı da Luis Gustavo'yu da tam olarak yetiştirmek. Yani doksan dakika oynayabilecek şekilde yetiştirmek diyebiliriz. E, Vitor Pereira'nın sakat olmadıkları dönemde vazgeçmediği iki oyuncu. E, ama onun dışında sezon başından beri baktığımız zaman yani on sakatlığa e, çıktı oldu Fenerbahçe'de futbolcu sayısı. on sakat futbolcunun olduğu oldu. Sonra sakat futbolcuların sayısı azaldı. Bu kez e, cezalı futbolcularla ilgili bir sıkıntı oldu e, Fenerbahçe'de. Yani neredeyse sezonun şu an en az sakatının olduğu dönemi yaşıyor. Her az belki ama nitelik olarak önemli oyuncular. Yani Altay Bayındır, Valencia, Mert Hakan Yandaş, e, bu üçte üçü neredeyse üçü de on birde oynayan oyuncular. Yani Mert Hakan Yandaş'ın zaman zaman rotasyona girdiğini söyleyebiliriz ama Altay Bayındır, yani atanla tutan aslında şu an Fenerbahçe'de an itibariyle e, on birde yer alacak durumda değil iki futbolcu da. E, Eintracht Frankfurt maçında Vitor Pereira'nın e, kısmen bir rotasyona gideceğini de düşünüyoruz. Hatta antrenman sonra da e, kafamızdaki on birde tam olarak netleştireceğiz. Ama e, Fenerbahçe için bu maçın Her ne kadar sıralamasını değiştirmeyecek olsa da Fenerbahçe şu an konferans ligine e, katılmayı garantilemiş durumda. Yani dördüncü de olabilecek, ikinci de olabilecek şu an durumu yok. E, ama yine de taraftarı önünde oynayacak olması Fenerbahçe'nin, bir de tabii ki e, Vitor Pereira'nın özellikle e, ligde son haftalarda e, Çaykur Rizespor maçını saymıyorum, dört sıfırlık sonuç ki e, herkes bir rahat nefes aldı Fenerbahçe'de. Yani başta Vitor Pereira olmak üzere ama ondan ondan önce e, bir de Galatasaray derbisi genelde Fenerbahçe'nin sıkıntılı bir süreç geçirdiğini söyleyebiliriz. Bu nedenle öncelik lig. E, ama işte bunlar yavaş yavaş birikince biraz taraftar e, maçın öneminden bağımsız, maçın e, formalite olup olmamasından bağımsız olarak Fenerbahçe'nin kazandığını görmek istiyor. Fenerbahçe'nin iyi oyun olduğunu görmek istiyor ki birçok takımın taraftarı da öyle. Bu nedenle Eintracht Frankfurt karşısında Fenerbahçe tabii ki e, kazanmak için oynayacak yarın akşam. Yani e, böyle bir hedefi var. Buna bir prestij maçı olarak bakıyor ama Vitor Pereira'nın da bir yandan e, kanıtlamak zaten her geçen gün gelişen bir şeydir. Bir yandan kendisini tekrar kanıtlayacağı, takıma moral kazandıracağı bir müsabaka olacak. Bazı e, Avrupa Ligi'nin ilk maçlarında işte Helsinki karşılaşmaları maçlar olmak üzere orada belki oynattığı bazı oyunculara tekrar geri dönebilir. Vitor Pereira, Muhammed Gümüşkaya gibi, e, Filip Novak gibi e, oyunculara dönebilir gibi gözüküyor. Yani yarı yarıya bir rotasyon olabilir e, durumunu bizim aldığımız bilgi bu şekilde. Ama kimler kimlerden yana karar verecek onu tabii ki son antrenmandan sonra biraz daha netleştireceğiz. Bunu söyleyebiliriz. Şimdilik kalede e, Berke tek gözüken zaten e, alternatif. Onun dışında özellikle defansta Min-jae Kim sezon e, Fenerbahçe geldiğinden beri neredeyse tüm müsabakalarda oynuyor. Belki onda e, bir rotasyon ihtimali oynayabilir. Yine Max Meyer'de ve e, Nazım Sangare'de e, takımda yer alabilecek isimlerden. İrfan Can Kahveci'nin oynamasını bekliyoruz. Çünkü e, ligde aldığı ceza var ve bir müsabaka daha cezası sürecek. Bu nedenle onun da yer almasını bekliyoruz. Yine e, Dimitris Pelkas sezon başından beri sakatlıkları nedeniyle ve ardından da tam formunda e, dönmemesi nedeniyle şu an e, Fenerbahçe'de bekleneni veremeyen oyunculardan birisi. Geçtiğimiz sezonun Fenerbahçe adına yıldızı, e, sezon başı, sezon öncesi kampında Fenerbahçe'nin e, yıldızı ama sakatlıktan döndüğünde bir türlü beklenen performansı veremedi. Bu arada tabii e, ekranda da görüyorsunuz düz koşunun ardından e, Fenerbahçe'de çalışmalar e, devam ediyor ve e, tabii ki basına açık olmayan kısımda on beş dakikalık kısmın dışındaki bölümde taktik çalışmalar olacak. Fenerbahçe'de yine yoğun bir e, döneme giriliyor. Yani hafta içi, hafta sonu, hafta içi maçları. Bu son maç olacak. Ardından da Fenerbahçe'nin bu Gaziantep deplasmanından sonra yaklaşık bir aylık bir İstanbul durumu oluşacak. Yani bir ay İstanbul'un dışına Fenerbahçe'nin çıkması gerekmeyecek. O çünkü orada bir Karagümrük deplasmanı var ki o içeride. Yine Türkiye Kupası'nda Afjet Afyon Spor'la oynanacak bir müsabaka var. O da içeride. Yani şu Fenerbahçe'nin sürekli e, deplasmana gittiği biraz daha ve haftada üç maç oynadığı dönemin dışında bir dönem olacak gibi gözüküyor. Bir aylık dönemde sadece hafta içi maçı olarak Afjet Afyonspor maçı e, benim görebildiğim kadarıyla gözüküyor. Tabii ki Vitor Pereira'nın da biraz daha e, takımla çalışmalarını, taktik çalışmalarını artırabileceği bir dönem olacak. E, onun açısından ki devre arasına kadar Fenerbahçe'nin alacağı sonuçlar da e, büyük ihtimalle Portekizli teknik adamın geleceği açısından önemli olacak ve belirleyici olacak gibi gözüküyor. Çünkü e, özellikle puan kayıplarının ardından e, kamuoyunda, medyada, camiada Vitor Pereira'nın e, geleceğine dair farklı haberler çıkmıştı. Geleceğindeki durumuna dair. E, ancak e, takımın başında an itibariyle ve en az devre arasına kadar da zaten bunu her fırsatta ifade ettik. En az devre arasına kadar e, Başkan Ali Koç'un Vitor Pereira'yı e, görmek isteyeceği, ona şans vereceği yönünde durumlar var. Ama tabii ki e, bu süreçte e, hocanın ve takımın alacağı sonuçlar da onların kaderinde, özellikle Vitor Pereira'nın kaderinde belirleyici olacaklardır. Şu an farklı bir e, antrenman türü de e, var. Oyuncular e, birbirlerine şu an el çalışmaları, daha çok el koordinasyonu ile ilgili e, bir çalışma var e, oyuncular arasında. Genelde bu son antrenmanlarda e, küçük o e, tenis topu gibi e, toplar genelde oyuncuların koordinasyonunu ve dikkatini arttırmaya yönelik. Aynı zamanda e, bu e, antrenmanlarda biraz daha oyuncuların eğleneceği rekabet duygularını da e, arttıran, rekabet duygularını e, ortaya çıkaran e, Vitor Pereira e, çalışmalar seviyor. Zaten yani el olsun ayak olsun her türlü çalışmalarında Vitor Pereira'nın genelde topla e, çalışma yaptırdığını zaten e, sezon öncesi kampından beri e, ifade ediyoruz ve bu da öyle bir çalışma.